You. California dreaming about you.
Biz Bize kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Ali var. Ali ile birlikte Kutunu Seç, Hediyeni Kazan oynayacağız. Bugünkü yarışmacım Ali. Yeni başlayacağız seriye. Umarım güzel olur. Sizler de beğenirsiniz. Farklı farklı hediyeler var kutularımızda. İsterseniz ben size hemen Ali bakmasın hediyelerimizi bir okuyayım. 5 tane iyi, 5 tane kötü hediyemiz var. Yani %50 %50 iyi şey de kazanabilir, kötü şey de kazanabilir. İyi şeylerden birincisi yemek. Ali'ye de söylüyoruz bunu. Sınırsız yemek ne isterse onu alacağım eğer o kutuyu bulabilirse. İkincisi şeker. Biraz basit. Üçüncüsü ise 100 TL. Eğer o kutuyu bulabilirsen helal olsun. Dördüncü güzel şey ise sinema bileti. İçinde kağıtta yazılı sinema bileti yok ama eğer o kutuyu bulursan sinema bileti de alacağım sana. Ve son güzel şey de 8 GB flash bellek. İçi bomboş, yeni aldım henüz. Kötü şeylere geldiğimizde ise acı biber var. 1 TL var. Belki 1 TL kötü gelmeyebilir ama iyi hediyelerde 100 TL var. Kötü hediyede 1 TL var. Üçüncü kötü şeyimiz ise boş kutu. Bomboş bir kutu. Dördüncü şey ise limon. Ekşi bir limon. Tabii ki kutulara sığmadığı için limonu koymadım. Kağıdın içine yazarak koydum. Ve son şey ise aşırı ama aşırı tuzlu su. Tabii ki o da kutulara sığmayacağı için kağıdın içine yazdım. Ali şu anda elimdeki kutuyu göremiyor. Ali'den bir kutu seçmesini isteyeceğim. İyi seç. Kutuları kesinlikle ama kesinlikle sallamak yasak. Onu belirteyim sana. Çünkü kutuyu salladığın zaman içindeki şeyi hissedebilirsin. Evet. Ama dokunabilirsin yani. Şu şekilde dokunmak serbest.
Hı hı. O zaman ben seçiyorum.
Evet, tabii ki de bir kutunu seç bakalım. Daha da sonrasında kutusunu seçtikleri dışında kutuları açmasını isteyeceğim onun. Bakalım eli hangi kutuya gidecek.
Ben bunu seçeyim 3.
Evet, Ali 3 numaralı kutuyu seçti. Şuraya koyar mısın 3 numaralı kutuyu?
Buraya koyuyorum.
Evet, Ali'nin 3 numaralı kutusu orada. Şimdi Ali 3 numaralı kutuyu kendi kutusu olacak. Senden buradaki kutulardan bir tanesini açmanı isteyeceğim. Bakalım içinden ne çıkacak. Bakalım ne kaybettin. Şimdi kaybettiklerini öğrenelim bir. Ben de sana buna göre bir teklif vereceğim.
O zaman bir
Bakalım ilk kaybettiği şey. Heyecan dorukta. Bu arada şunu belirteyim. Ali hiçbir şekilde bilmiyor kutunun içinde ne olduğunu. Ben Ali görmeden kutuların içini yerleştiririm. Evet, 5. Mi açıyorsun? Açıyor musun?
Yok.
Evet, bakalım.
Ben başkasını seçeyim.
Dokunabilirsin, hissedebilirsin. Zaten senin kendi kutun 3 numaralı kutu burada. Onu kenara ayırdık.
Ben 8 alayım.
8'i al bakalım. Yumuşak bir şekilde şu öne koyarak açar mısın? Evet, bantını açtıktan sonra öne doğru eğer misin? İçindeki şey gözüksün.
Evet, dur açayım.
3 numaralı kutu burada. Ali 3 numaralı kutusu olarak seçti ve şimdi de 8 numaralı kutuyu seçti. Bakalım ne kaybetti. Evet, Ali kutusunu açtı.
Evet.
Bakalım. Evet, öne doğru eğer misin lütfen? Kutunun içindeki gözüksün. Bir kağıt.
Eyvah eyvah.
Evet, kutuyu atabilirsin kenarıya. İçindeki kağıdı al tabii ki de.
Şimdi kağıdı aldım. Ve açıyorum. İnşallah iyi bir şey gelir.
İyi bir şey gelmemesi gerekiyor. Yemek gitti.
Ama evet, maalesef.
Yemek ödülünü kaybettim. Ben alayım onu. Kutuyu da alayım. Yemek ödülü kaybettim maalesef.
Kutuyu da alsam.
En sevdiğin ödüllerden biri olarak biliyordum ve bu yüzden 8 numaralı kutuya yemeğe koymuştum ama kaybettin. Evet, şimdi ben sana bir teklifte bulunayım.
Evet.
3 numaralı kutuyu bana ver. Evet, tabii ki şuradan bir bakayım. 9 numaralı kutuyu sana vereyim. Ne hissediyorsun? 9'a bir dokun istersen. 3'ü bana ver, 9'u kendi kutun olarak al.
Yok ya.
Evet, tamam, o zaman sana istersen 9'u aç bakalım içinde ne varmış.
Devam et.
Sana ne teklif sundum.
Tamam.
Bakalım 9 numaralı kutuyu açıyor. Aşağıdan açarsan daha rahat olur bence. Tamam, yukarıdan açtın. Kutunun içini eğ bakalım öne doğru.
Evet. Boş bir kutu.
Evet. Kötü bir hediyemiz olan boş kutuydu tabii ki de.
Evet.
Ali iyi ki kabul etmedi. Yoksa kabul etseydi boş. Hiçbir şey kazanamayacaktı. O zaman ben sana bu sefer iyi bir teklif yapayım ya. 3'ü bana ver, 2'yi al.
Bunu da kabul etmiyorum.
Arkadaş sen de hiçbir şey kabul etmiyorsun ya. Evet, o zaman bir kutu daha açmanı isteyeceğim Ali senden. Bakalım ondan ne çıkacak. Ne kaybettin? Evet, dokunarak hissedebilirsin ama sallamak yasak söylediğim gibi. Evet, elin başından beri 5'e gelip gidiyor. İstersen bir aç bir. Evet, hangisini açmak istiyorsan bakalım.
Ben 5'te iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden onu kaybetmek istemiyorum.
Eninde sonunda kaybedeceksin belki teklif etmezsem sana.
Ben 1'i alsam.
Biri mi alıyorsun?
Evet.
Evet, bakan biri alacak mısın? Kaldırdın ama
Yok ya.
sona mı bırakmak istiyorsun?
Evet.
Kötü hissettiğin bir şeyi aç. Bundan kötü çıkar. Selim de bana bunu tekrardan sunmasın diye istediğim bir kutuyu aç bakalım. Evet, 2 mi?
Evet. Bunu aldım.
Tamam, bu sefer artık bence bir karar ver. 2'yi aç bence artık.
Evet.
Kutuları biraz sıkı bantlamışım sanırım.
Evet. Beraber.
Evet.
Evet.
Öne eğerek önce kapağını banttan açtı.
2'yi açıyorum.
Öne doğru eğ bakalım.
Ve acı biber.
Ali acı biberden kurtuldu. Evet, göster istersen bir şöyle bir.
Evet.
Acı biber vardı. Kötü hediyelerin çoğu gitti.
Evet. Bundan kurtulduk.
Alayım ben onu da.
İçine koyuyorum bunu.
Evet, koyarsan güzel olur. Şimdiye kadar bir iyi kaybetti, iki kötü kaybetti. 9 numaralı kutuyu açtı. Boştu. Az önce 2 açtı. Acı biberden de kurtuldu ama yemeği kaybetti. Bunun içinde yemek vardı, kağıdın içinde. Evet, o zaman bir tane daha aç. Şöyle yaklaştırayım ben birbirlerine. Şu şekilde. Evet, aç bakalım bir kutu daha. Ali'nin 3 numaralı kutusu burada. Bakalım neler olacak. Ha, teklif vermeyi unuttuk. Acı biber gittiğine göre sana 3'ü kendi almış zaten. 3'ü verecektim. Onu vereyim, 3'ü bana ver.
Ben bunu da kabul etmiyorum.
Yani kutuma gideceğim, 3'e güveniyorum diyorsun.
Evet.
Tamam o zaman. O zaman bir kutu daha seçmeni isteyeceğim. Dokun istersen hepsine tek tek bir dokun. Hepsine dokun, en son kararını bana söyle. Birden başla, 1, 4, 5, 6, 7, 10 şeklinde gel.
Ellerim titriyor heyecandan gerçekten.
Bakalım ne kazanacak. İçinden çıkan şey gerçekten de onun olacak. Evet, dokunabilirsin, hissedebilirsin yani. Sallamadığın sürece sıkıntı yok. Kenardaki boşluklardan hiçbir şey gözükmüyor zaten. Hiçbir türlü sıkıntı yok. İçindekini göremez. Ağzı da bantlı zaten. Evet, hangisini açıyorsun artık bir karar ver. Bu kutuda biraz fazla oyalandık.
Bunu açarsam kaybedeceğim değil mi?
Açtığın şeyi kaybetmiş olacaksın. Oysa ki ben sana onu ver. Ben sana onu vereyim, sen de bana 3'ü ver demiştim ama kabul etmedin. Hangi kutuyu açıyorsun?
Ben 4'ü açayım.
Tamam, hadi bakalım 4'ten ne çıkacak? Bantını açtıktan sonra ön tarafını kameraya doğru çevir.
Hı hı.
Evet, Ali kutusunu açtı. Açtı.
Ve bir kağıt.
Kağıt. Aç bakalım o kağıdı.
Kutuyu şöyle koy.
Evet, kutu burada. 4 numaralı kutudan. Bakalım ne kaybetti Ali.
Ve tuzlu su.
Evet, Ali'nin korktuğu şeylerden biriydi tuzlu su. Bunu bildiğim için koymuştum ama Ali tuzlu sudan da kurtuldu. Böylelikle geriye genellikle iyi şeyler kaldı. 3 tane kötü şey buldum. Burada sadece 2 tane kötü şey kaldı. Ben sana bir teklifte bulunayım çünkü geriye çok iyi şeyler kaldı. Sana 6'yı vereyim, 3'ü bana ver. Biraz düşün istersen, 6'ya bir dokun, hisset. Ne düşünüyorsun 6 hakkında?
Şu an kafam çok karıştı.
Belki de geriye kalan 2 kötü şeyden biri de 3'te belki de.
Evet, bilmiyorum şu an. Kafam çok karıştı gerçekten. Ama ben bunu da kabul etmiyorum.
Arkada bir. Tamam, o zaman kutulara dokun ve bir kutu daha açmanı isteyeceğim senden. Evet, biraz acele et ama istersen çünkü daha çok fazla kutumuz var.
Evet. Ben 7'yi alayım.
Tamam, hemen biraz hızlı olursan sevinirim.
Hemen şöyle açayım. Evet ve bunu da açtım. Ve yine bir kağıt var içinde.
Kağıdı açar mısın lütfen?
Kağıdı şöyle alayım.
Evet, ters açtı ama.
Limon.
Limondan da kurtuldu. Geriye sadece şöyle bir bakayım bir. Acı biber gitti. Boş kutu gitti. Tuzlu su gitti. Şimdi limon da gitti. Geriye sadece bir kötü şey kaldı. Eğer o bir kötü şey de bulursan geri kalan her şey gerçekten çok iyi.
Evet.
Evet.
Ben bir dokunayım.
Evet, dokun bakalım, hadi hisset.
Ben onu alayım ya.
Tamam, onu da aldı Ali.
İnşallah iyi bir şey yoktur içinde.
Sona kalan bir kötü şey de bulursa artık yuh diyeceğim. Yani başka diyecek bir şey yok. Geriye kalanların hepsi iyi.
Ve 1 lira.
1 lirayı da buldu. Geriye kalanlar çok iyi. Evet, kutuya koyarsan onu da. Tamamdır. Artık ben seni caydırmaya çalışacağım artık. Ali, sana 5'i vereyim, 3'ü al. Zaten geriye kalanların hepsi çok iyi şeyler. Yine evet, 5'i kabul etti.
Bunu kabul ediyorum.
O zaman ben Ali'den 3 numaralı kutuyu alıyorum. Ve 5 numaralı kutuyu alıyorum. İstersen 3'ü bir aç hemen. Bakalım. İlk aslında seçtiğin şey neydi?
Şimdi.
Sıkı bir pazarlık oldu. Uzun süredir verdiğim teklifleri kabul etmedi.
Ve flash.
8 GB'lık bir flash belleği kaybetti Ali. Şöyle içinden çıkaralım.
Evet. Evet arkadaşlar, maalesef.
Aslında 3 numaralı kutuda flash bellek vardı ve ben bunu biliyordum. Bu yüzden Ali'den flash belleği aldık. Çok güzel. Geriye 1 ve 6 kaldı. Tabii ki bir de Ali'nin kendi kutusu olan 5 kaldı. İstersen 5'i aralarından biriyle takas et. Sana bu hakkı veriyorum. Zaten geri kalanların hepsi iyi şeyler. Geriye ne kaldı ben şöyle bir bakayım.
Ben 1 ile takas edeyim 5'i.
100 TL kaldı. Şeker kaldı. Ve sinema bileti kaldı. 100 TL, şeker ve sinema bileti. Ali'nin kutusu da burada. Gerçekten çok zor bir yarışma oldu.
Ben 6'yı açsam.
Al. İstersen önce 5 numaralı kutuyu değiştirmek istiyorsan değiştir. Daha sonrasında aç.
O zaman ben 1 ile değiştireyim.
1 ile değiştirmek mi istiyorsun?
Evet.
Son kararın mı?
Son karar.
Evet, Ali 5 numaralı kutumuzu beğenmedi ve kendisine 1 numaralı kutuyu aldı. İstersen şimdi de 5 aç. Bakalım ne kaybetmişsin 5 numaralı kutuda. Flash bellekle takas etmiştin. Oysa ki içinde
Şeker.
şeker vardı. Sıkı bir pazarlık yapmıştım seninle.
Ve bu şekeri de kaybettim.
Evet, şekeri kaybettim. Flash'ı da kaybettim böylelikle. Evet, Ali'nin kutusunu şimdi buraya getiriyorum. Ali, sana son bir kez seçme hakkı veriyorum. 1 mi 6 mı? Birinde 100 TL var, birinde sinema bileti var.
Benim hedefim 100 TL.
Tabii ki de 100 TL'ye birçok sinema bileti alabilirsin.
Evet.
Hangisi, 1 mi 6 mı? Zaten bir senin kutun, istersen kutuna direkt gidebilirsin.
Ben bir daha dokunsam.
Dokun tabii ki de.
Evet, kutun hangisi? Hangisini açmak istiyorsun?
Ben bir de biri açayım ya.
Tamam, bir senin kutun mu? Açmak mı istiyorsun?
Evet.
Senin kutun.
Evet.
Tamam, o zaman seni alıyoruz şuraya. Bakalım 6 numaralı kutuyu aç. Zaten geriye kalan ödül birdeki senin olacak. Zaten onu açtığın anda anlayacaksın.
Evet arkadaşlar, açıyorum şu an ve bir kağıt
Aç bakalım kağıdı, ne kaybetmişsin 6 numarada.
İnşallah 100 TL değildir ve açıyorum.
Emin ol zaten 100 TL değildi.
Sinema bileti.
Evet.
Kaybettim ve bana.
Onu alayım. 1 numaralı kutunu da aç bakalım ne kazandın.
Ve 100 TL arkadaşlar.
100 TL'yi buldun. Gerçekten çok iyi gittin.
Evet.
İlk önce yemeği çıkarttın ama daha sonrasında bütün kötüleri buldun. Flash karşılığında sana şeker verdim. Onu da kabul etmedin. Daha sonrasında değiştirdim biriyle.
Evet.
Sonra sana tekrar bir teklif sundum. 1 mi 6 mı dedim. 6'yı açacağım, bir benim kutum olsun dedin. Ve 100 TL'yi buldun.
Evet, ben bu 100 TL ile hem yemek yerim hem sinemaya giderim hem de flash bellek alırım.
Şeker alabilirsin. İstediğini alabilirsin. Çok sıkı pazarlıklı geçen bir mücadeleydi.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız.